Kuluçka makinesine niye yemlik koymuşlar? Yeni bir videodan selamlar. Bugün yeniden bir kuluçka makinesi videosuyla birlikteyiz. Fakat bu sefer farklı olarak marketten aldığım bıldırcın yumurtalarını kuluçka makinesine yatıracağım. Bu yumurtaları süpermarketlerden aldık. Şu ikisi aynı marka fakat farklı marketlerden aldık ve bunlar buzdolabında değildi. Üçüncü paketi ise yine farklı bir marketten aldık fakat bu seferki buzdolabındaydı. Bunlara ek olarak bir de direkt internetten kuluçkalık bıldırcın yumurtası diye satılan yumurtalardan sipariş ettim fakat 6 gün oldu, hala gelmediler. Ne durumda teslim edilecekler bilmiyorum fakat yarına kadar gelirse onları da bu videoya dahil edeceğim. Ek olarak bu video için profesyonel bir tane kuluçka makinesi sipariş ettim. Daha önce çıkarttığım civcivleri kendi yaptığım bir kuluçka makinesiyle çıkartmıştım biliyorsunuz. Fakat onları her gün döndürmem falan gerekiyordu. Bu makine döndürme işlemlerini otomatik şekilde hallediyormuş. Bu strafor makinenin bir parçası mı emin değilim. Soğuk olduğunda, yani hava soğuk olduğunda yalıtım için kullanılabilir gibi geldi. Ama belki de sadece paketleme içindir. Düşündüğümden biraz daha fazla parçası var gibi duruyor ama çözeriz herhalde. Kuluçka makinesine niye yemlik koymuşlar?
Çıkınca besle diye full artı full yapmışlar.
Mesela içine adaptör kablosu koymuşlar ama adaptör koymamışlar. Ne işe yarayacak hiçbir fikrim yok. Yemlik koyacağınıza şunu düzgün yollasaydınız.